Evet gençler. Devam. Trigonometriye devam. Bitmiyor. Kosinüs iki x vermiş bir bölü dört. Sinüs x'in e, pozitif değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi burada kosinüs iki x açalım ama kosinüs x'in iki x'in sinüs cinsinden değerini açacağım. Kosinüs iki çarpı x bir eksi iki sin kare x'i değil mi arkadaşlar? Kosinüs iki x burası bir bölü dört, bir eksi iki sin kare x. Sin kare x'i yalnız bırakalım buradan. iki sin kare x eşittir bir eksi bir bölü dört. Buradan üç bölü dört gelecek. Bunu ikiye bölersek sin kare x eşittir üç bölü sekiz olacak. Her tarafın kare kökünü alırsam buradan da sin, sin x eşittir kök üç bölü iki kök iki çıkacak pozitif değeri. Oldu. Evet, bu. Şimdi devam edelim. Burada bir kare verilmiş arkadaşlar bize. Bir saniye. Evet. Burada daha güzeli var. Evet, bize A C D E karesi verilmiş. A C D kare A B iki B C eşit. Kos kare alfa bölü ikiyi soruyor. Açı da burada bir dar açı. Şimdi B C uzunluğu, B C uzunluğuna bir birim dersem A B uzunluğu iki birim olacak. Öyleyse karenin bir kenarı üç birim olacak. Yani burası üç birim, üç birim, üç birimdir. Kare olduğu için burası da doksan derece. Evet. Şimdi burada alfa açısını vermiş. Ben buradan iki, üç, burası Pisagor'dan dokuz, dört de buradan kök on üç burayı bulabilirim. Şimdi kosinüs alfa. Arkadaşlar daha önceki sorularda da yapmıştık. Alfadan alfa bölü ikiye geçmek için buradan kosinüs iki çarpı alfa bölü iki diyelim ve bunun yarım açı formülden açıyorum. Ama kosinüs cinsinden açalım. iki tane kosinüs kare alfa bölü iki eksi bir desek olur herhalde. Şimdi kos alfaya bakıyorum. Buradan kos alfa komşu bölü hipotenüsten üç bölü kök on üç. üç bölü kök on üç eşittir. Burası iki tane kosinüs kare alfa bölü iki eksi bir. Evet, şimdi biri bu tarafa atıp sonra ikiye böleceğim. üç bölü kök on üç artı bir bölü iki hatta, değil mi? Buradan da kos kare alfa bölü iki çıkacaktır. Buradan da paydaş dersek ne olur bakalım. üç artı e, kök on üç bölü iki ile de bunu çarpalım. iki çarpı kök on üç olacaktır. Kos kare alfa bölü iki. Al sana soru, al sana cevap. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Evet, devam.
Şimdi bakınız bir yarım açı formülü daha arkadaşlar. Kosinüs iki x eksi bir bölü sinüs iki x. Hem de koslusu sinlisi. Güzel. Şimdi bunun açılımını yapacağız. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Burada eksi bir diyor ya. Kosinüsün açılımının açılımlarından şu eksi biri kaybedebileceğiniz açılımı yapacaksınız. Bakınız kosinüs iki x. iki kosinüs kare x eksi bir veya neydi? bir eksi iki sin kare x'ti. Şimdi burada hangisini kullanırsam bu bir gider? Kosinüs iki x'in yerine yazarsam şunu değil mi arkadaşlar? Bunu yazalım. Bakın bir eksi iki sin kare x eksi bir bölü sinüs iki x açıyorum. Hop iki çarpı sin x çarpı kosinüs x. Hop bir de hop bir de bunlar gitti. Eksi iki çarpı sin kare x bölü iki çarpı sin x çarpı kosinüs x oldu. Evet, burada bakalım kim kimi götürüyor. İkiler gitti. Sin karenin bir tanesi bu da gitti. Eksi iki çarpı pardon gitmişti. Eksi kaldı sadece. Eksi sin x bölü kosinüs x kaldı. Sin bölü kos neydi? Tanjant. Ama önünde eksisi var. O zaman eksi tanjant x oldu. Güzel oldu. Bakınız bu artı birli eksi birli sorulardan bir tane daha var burada. Şimdi burada tanjant kare var. Biz biliyoruz ki tanjant kare neydi? Her zaman sin bölü kos yazıyorduk. Yazalım bu agayı. Sin kare x bölü kos kare x çarpı. Geldik buraya. Kosinüs iki x'in açılım var. Hem aşağıda hem yukarıda. Birinde artı bir, birinde eksi bir var. Bu birleri kaybedebileceğimiz açıları, e, ifadeleri yazmamız gerekiyor. Şimdi bir önceki soruya bakarsak kosinüs iki x'in iki açılımı vardı. iki kos kare x eksi bir, bir eksi iki sin kare x. Değil mi? Şimdi yukarıdakine hangisini yazarsam bu bir gidecek? Şu eksi birli olanı. Öyleyse kosinüs iki x'in yerine iki tane kosinüs kare x eksi bir, bir de artı biri var. Kosinüs iki x'in yerine de bir eksi iki sin kare x, evet eksi biri var arkadaşlar. Şimdi bakalım şunlar yalan oldu. Eksi bir artı bir de yalan oldu. Devam edelim buradan. Burası sin kare x bölü kos kare x çarpı burası iki tane kos kare x bölü aşağıda da eksi iki sin kare x oldu. Evet, kos kare kos kare, sin kare sin kareye götürdü. İkiler de birbirini götürdü. Hop eksi bir kaldı. Nasıl? Evet, bunlar buradaki işte bu artı bir eksi biri götürmeli açılımlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın aynı buna benzer bir soru daha. Yine bu eksi bir ve artı bir vermiş. Bakın burada sinler var, koslar var.
Sinlerden bu birleri götürebileceğimiz bir yarım açı yok. Ama koslarda var. Ama burada x vermiş. Hani x'i x bölü ikiye nasıl çeviriyorduk arkadaşlar? Bu açılımı, evet, ama biri kaybedebileceğimiz açılımı. bir eksi iki tane sin kare x bölü iki, değil mi? Eksi sin x. Hatta bunu da açacağız biraz, biraz sonra. Aşağıda da arkadaşlar kosinüsü de şu biri kaybedebileceğimiz iki çarpı kosinüs kare x eksi bir artı sinüs x artı sinüs x artı bir. Evet. Bakınız şu eksi bir artı biri götürdü. Bu da bunu götürdü. Şimdi burada eksi iki çarpı sin kare x bölü iki. Evet, eksi sinüsü de iki çarpı sin x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki yazıyorum. Aşağıda da iki çarpı kosinüs kare x bölü iki. Arkadaşlar şurası. Burayı eksi yanlış yazmışım. X bölü iki olacak. Artı sinüs x'i de gene iki çarpı sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki diye yazıyorum. Şimdi yukarıda sin x, sin x bölü iki, sin x bölü iki ve ikiler ortak. Eksi iki çarpı sinüs x bölü iki çarpı burada sin x bölü iki artı kosinüs x bölü iki kaldı. Aşağı, aşağıya da yine e, aşağıda da bakalım ne kalmış. Cos x bölü ikiler ortak. iki çarpı kosinüs x bölü iki parantezini alırsam kosinüs x bölü iki artı sinüs x bölü iki. Bakın arkadaşlar bunlar birbirini götürdü. İkiler birbirini götürdü. Sin bölü kos tanjanttı. Eksi var burada. Eksi tanjant x bölü iki çıkacaktır. Evet. İşte burada neye dikkat ediyorsunuz gençler? Bu açılımlarda x verirse siz bunları x bölü iki açılımına çevirmeye çalışacaksınız. Artı birleri de kaybetmek için o götürebileceğimiz ifadeleri açmaya çalışıyoruz. Kosinüsün açılımına dikkat.